Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yeni e, çok özel küçük özetleri geldi. Nişan töreninde Nursema'nın ağzından çıkan kendine bile açıklayamadığı bir isim nedeniyle nişan töreninde ortalık karışacaktır. Evet arkadaşlar, herkes Nursema'dan açıklama bekliyor. Aslında olanı Nursema nişan töreninde yaptı. Kalbinin sesini dinledi. Rezalet, Ünal evi de yaşadıkları rezalet nedeniyle büyük bir üzüntü vardır. Evet, Pembe en çok yıkılıyor bu nişan töreninde olanlardan. İkinci bir ise Abdullah Bey'in yıkılması. Herkes yorumlarda da yazıyor zaten, Abdullah Bey o ev için, Ünallar için rezalet biri. Neden böyle bir küçük bir e, karışıklığa büyük felaket gibi bakıyor. Rahatsızlık, Doğan'ın yeni eviyle birlikte havalara girmesi herkesi ama en çok Kıvılcım'ı rahatsız etmeye başlamıştır. Evet arkadaşlar, Kıvılcım Doğan'ın yüzüne karşı herkese yukarıdan aşağı bakıyorsun, bir havalar var sende diye e, sözlerde bulunuyor. İlişki boyutu, Abdullah ve Işıl'ın ilişkisi tüm hızıyla devam etmektedir. Ee, bakalım ne zaman herkes bu ilişkiyi